Bugün sizlerle geçtiğimiz haftalarda sezon finali veren Alien Earth dizisini konuşacağız. Uzun süredir beklediğimiz bu dizi nihayet tamamlandı ve artık elimizde tam bir sezon var. Bu video bolca spoiler içeriyor. Henüz diziyi izlemediyseniz videoyu kapatmanızı öneriyorum efendim. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsak başlayalım. Alien Earth'ün ilk sezonu bitirdikten sonra şunu söyleyebilirim ki bu dizi gerçekten çok iddialı bir projeydi. Noah Hawley'in imzasını taşıyan bu yapım, klasik Alien evrenini bambaşka bir boyuta taşımayı başardı. Ancak maalesef beklentilerin biraz altında kaldığını söylemek zorundayım. Bunun en büyük sebebi dizinin orijinal Alien filmlerindeki o ikonik ciddiyeti ve korku atmosferini tam olarak yakalayamamış olmasıydı. Alien'ın DNA'sındaki o karanlık, klostrofobik korkuyu hissedemedik. Dizi bu atmosferi yakalamaya çalışırken biraz farklı bir yöne saptı. Farklı şeyler denemesi tabii ki kötü bir şey değil. Dizi kendi kimliğini yaratmaya çalışıyor ve bunu da başarıyor aslında. Ama Alien hayranları olarak bizim istediğimiz o Alien modu tecrübesi biraz eksik kaldı doğrusu. Dizinin en büyük eksikliklerinden biri Wendy karakteri etrafına dönen bazı sahneler. Özellikle çocuk aklındaki Wendy'nin bir Xenomorph'u nasıl öldürdüğünü tam olarak görmememiz büyük bir kayıp oldu. Bu sahneler bence daha detaylı işlenmeliydi. Nasıl öldürdüğünü görmeliydik. Bu kadar güçlü mü bu Wendy sorusu aklımıza kalıyor hal böyle olunca. Karakterin gelişimi mantıklı ama bazı eylemlerinin arkasındaki motivasyon ve yöntem tam olarak anlaşılamıyor. Ayrıca Wendy Xenomorph'ların dilinde konuşarak bir Xenomorph'u evcilleştirmeyi başardı. Bence bu sahnelerde büyük bir eksiklik var. Bu eksiklik ne konuştuklarını bilemememiz. Bari ne konuştuklarını öğrenseydik daha heyecanlı ve sürükleyici olabilirdi. Altyazı eklenebilir ya da en azından bir çeviri mekanizması olabilirdi. Bence bu tat kaçıran bir eksiklikti. Birinci sezondaki en büyük eksiklik sürekli sentetiklerin üzerinde durulmasıydı. Uzaylı türlerini o kadar az gördük ki. Mesela bu etçil bitki canavarını iki defa gördük 8 bölümde. Toplam 8 bölümde. Şahsen yaratıkları daha fazla görmek isterdim. Bunlar dizinin göze çarpan büyük eksik yanlarıydı. Birkaçıydı. Şimdi dizinin en güçlü yanlarından bahsedecek olursak. Ele aldığı konu gerçekten çok ilginç bence. Sadece bir Xenomorph tehdidi yok karşımızda. Tam 5 farklı uzaylı türü var ve her birinin kendi özgü avlama yöntemleri ve zeka seviyeleri mevcut. Bu yaratıkları kısaca özetlersek tabii ki Xenomorph'lar var, avlanıyorlar, avcılar. Keneler var, insanların kanını emiyorlar, suya da karışabiliyorlar. Sinek benzeri yaratıklar var. Bu yaratıklar daha çok demir, metal, inorganik maddelerle besleniyorlar. Etçil bitkimsi bir canlı var. Organik canlılarla besleniyor tabii ki son sahnede gördüğümüz kadarıyla. Bir de insanları ele geçirebilen göz dediğimiz bir canlı türü var. Bunun üstüne bir de Prodigy şirketinin geliştirdiği hibrit canlılar var. Ve bütün bu olay dünyada geçiyor. Bu da hikayeye farklı bir perspektif katıyor aslında. Teorik olarak tam bir bilim kurgu cümbüşü olması gerekirken pratikte bu potansiyel tam olarak kullanılamadı ve sonuç olarak biraz hayal kırıklığı yarattı.
Bu hayal kırıklığı dizinin tamamen kötü olduğu anlamına gelmiyor. Özellikle göz yaratığına ben değinmek istiyorum. Göz resmen bütün gösteriyi Xenomorph'tan çaldı diyebiliriz. Gözün bu kadar zeki olup önce gemide Xenomorph'la savaşması, sonrasında ise dünyaya indikten sonra sentetik olan Isaac'e tuzak kurup zekasını belli etmesi beni en çok etkileyen anlardı. Bu yaratığın sadece fiziksel gücü değil, stratejik düşünme yetisi de var. Bu da Alien evrenine yeni bir boyut katıyor ki bu çok güzel bir şey bence ama bunu işleyebilmek, pratiğe dökebilmek ilk sezonda göremediğimiz bir şeydi. Artık sadece avını avlayan yaratıklarla değil, Xenomorph gibi gerçekten plan kurabilen, düşünebilen zeki düşmanlarla karşı karşıyayız. Ve bu beni çok heyecanlandırıyor şahsen. Peki ikinci sezonda neler bekliyorum? İlk olarak ikinci sezonun ne zaman geleceği belli değil. Belli bir tarihimiz yok. Ama yakın zamanda geleceğini zannetmiyorum. Xenomorph'u zaten biliyoruz ama kalan diğer 4 farklı uzaylı türünü daha detaylı görmek, onların avlama yöntemlerini, sosyal yapılarını anlamak istiyorum. Merak ettiğim bir konu daha var. Bu yaratıklar bence hepsi bir gezegenden geliyor. Aynı ekosisteme sahip canlılar. Neden böyle diyorum? Kendim şahsen araştırdım ama bulamadım bir şey. Şu an tahminde bulunuyorum sadece. Sadece bir sahneye dayanarak söylemek istiyorum bunu. Dizinin başında uzay gemisindeyken Göz'ün bir laboratuvar çalışanına yardım etmeye çalıştığını görüyoruz. O sırada Göz Kene'nin ne yapacağını biliyordu. Yani ne özelliğe sahip olduğunu biliyordu. Ki bu da Göz'ün daha önce o yaratıklarla karşılaşmış olması ihtimalinden kaynaklı bence. Ki ne yaptığını biliyor o yaratığın. O yüzden aynı ekosistemden geldiklerini düşünüyorum. Çok detaylıca araştırmadım ama bu konunun da ikinci sezonda işlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer dizi uzarsa 3. sezon 4. sezon görürsek bu yaratıkların nasıl toplandığını, ekosistemlerini, hangi gezegenden geldiklerini de görmek isterim şahsen. Onun dışında özellikle göz yaratığının neler yapacağını, nasıl bir potansiyeli olduğunu görmek beni heyecanlandırıyor. İkinci sezonda mutlaka ondan daha fazla sahne görmek istiyorum. Wendy'nin Xenomorph'u evcilleştirmesi büyük bir olay. Bu durum ikinci sezonda kesinlikle daha da geliştirilmeli bence. Belki Wendy başka yaratıklarla da iletişim kurabilir, diğer 4 yaratıkla da. Ya da bu yetenek diğer sentetiklere de geçer mi? Bu konular çok merak uyandırıyor şahsen. Daha ciddi bir dizi bekliyorum ikinci sezonda. Sentetikler ve kalan diğer 4 şirket arasındaki ilişkiyi görmek istiyorum. Artık 2 Xenomorph'a sahip olan Wendy diğer şirketler arasında nasıl bir pozisyonda olacak çok merak uyandırıcı açıkçası. Wendy'yi düşman olarak mı algılayacaklar yoksa ittifak kurulması gereken güçlü bir dost olarak mı görecekler? Bunları görmek istiyorum. En önemlisi göz yaratığının hikayede daha büyük rol oynamasını istiyorum. Bu kadar zeki bir düşmanın stratejileri, planları neler olabilir? Belki diğer yaratık türleriyle ittifaklar kurar ya da insanları kendi amaçları için kullanmaya çalışır. Bu olaylar bence konu alınması gereken sahneler, olaylar olabilir. İkinci sezonda görebileceğimiz sahneler olabilir. Son olarak o eksik kalan Alien atmosferini yakalamasını umuyorum dizinin. Korkmak istiyorum, <laughs> gerilmek istiyorum. Abi gerin beni. İlk sezonda bunu yapamadılar. Korkmadım abi, geremediniz beni. Ama ikinci sezonda başaracaklarını düşünüyorum. Sonuç olarak Alien Earth'ün birinci sezonu mükemmel değildi ama potansiyeli olan bir dizi olduğunu kanıtladı bence.
Eksikleri var evet ama aynı zamanda çok orijinal fikirler de getirdi Alien evrenine. Göz yaratığı gibi yenilikçi düşmanlar, çoklu uzaylı türü konsepti ve dünyada geçen hikaye gerçekten taze bir soluk getirdi evrene. İkinci sezonda daha fazla yaratık aksiyonu, daha derin karakter gelişimi ve umarım o eksik kalan korku <laughs> atmosferiyle karşımıza çıkar dizi. Eğer bunları başarabilirse Alien Earth gerçekten unutulmaz bir dizi olabilir. Bence başaracaklarını düşünüyorum, umuyorum. Evet, bu videoluk bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.